<laughs> Gel buraya gel. Ağzına kırdım seni. Ağzına ağzına ağzına. Gel lan kaçma gel buraya.
Al al al. Al.
Ağzına vurdum. Gel buraya kaçma gel gel. Gel öyle kaçmak yok. Özlem. <laughs>
<laughs>
Kanka ben rastgele sallıyorum. Kime denk gelir?
Aynen ben de.
Erhan abi az vurmasınlar söyle, az vurmasınlar söyleyin.
Az vurmayın arkadaşlar, bir dakika. Bir dakika.
Arkadaşlar vurmayın vurmayın vurmayın. Bir dakika bir dakika bir dakika bekleyin. Bir dakika bekle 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 vurma vurma.
Az bir dakika.
Ekleyin isterseniz bir oda kuralım öyle atarız ya bir daha. Birbirimize ekleyelim.
Olur.
Olur.
Kart var bizde.
Aynen öyle yapalım ya. Diğer arkadaşlara da söyleyin.
YouTube'un ne?
İnşallah.
YouTuber mısın sen? He tamam, eyvallah eyvallah. Yani yani
İsterseniz isterseniz ekleyin. Oda kurayım ben.
Ekleyelim, oda kuracağız.
Olur.
Tamam hadi. Tamam hadi. Finish. Rövanş devam.
Ha.
Go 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 go.
Lan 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 lan.
Half of the match and the red team, the red team in the lead. In the lead.
Sıkıştır sıkıştır sıkıştır.
<laughs>
Biri gitti. Da canım.
Abi silah kullansaydık bunları alırdık var ya. Yüzde yüz ya.
<laughs>
I need, I need a weapon.
Gel buraya gel, nereye kaçıyorsun gel gel. Gel kaçma gel buraya gel. Bombayı kim attı?
Bakalım arkadaşlar.
Al bunu kırdım gel buraya gel.
Allah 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 hacı.
Yakaladım ben bunu. Köşeye sıkıştırdım seni.
Kaçıyor kaçıyor bu kaçıyor.
Alsın.
Gel buraya gel gel bizim masaya geç.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Kaçacağım.
Gel gel bu ikisi.
<laughs> Gök, Göklü kaçıyor.
İkisi niye kaçıyor ya?
Yakala onu Göklü.
Aynen. Aynen.
Al bunu kırdım gel buraya gel.
İşi, bana nasıl hep adam burada.
Al bunu kırdım gel buraya gel gel gel.
Öldüm öldüm.
Gel lan buraya kaçma gel buraya gel canını basıyor baba baba. Gel lan buraya.
Sen sen gel. Sen sen.
Geldim geldim gel gel.
Kaçıyor.
Gel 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 gel.
Gel gel gel.
Kaçıyor.
No.
Kaçıyor.
Lan lan lan.
Öldü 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 öldü.
Öldü.
Kırmızı kırmızı.
Aa kaptan öldü.
<laughs>
The red team, team
Aa Özdemir abi.
Abi silah yok, silah yok, silah yok. Silah kullanırsanız alırız biz sizi. Sakın ağzını kırdım, ağzını ağzını, ağzına vurdum, ağzına.
No mercy!
<laughs>
<laughs> Beyazlık kovalıyor.
Gel buraya gel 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 gel.
Baba.
Gel buraya gel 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 gel. Gel kaçma gel buraya gel.
Lan kavga lan.
Gel lan gel gel lan. Lan tek mi? Tek yumruğa gidersin, tek yumruğa gidersin. Hop Özdemiray gitti. Oo. Boring boring.
<laughs> Arkada.
Gel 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 gel. Gel gel. Ağzına kırdım ağzına.
Tamam, tamam. Canım yok, canım yok, canım yok, canım yok.
Lan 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 lan.
Ono iki kişi. Uçacaklar iki kişi benim peşimde kaçıyorum.
Ay.
Ay lan öl lan. Lan öl lan. Yeter artık abi. Lan neredesin? Gel buraya gel. Gel tek tek yumruğa gideceksin şimdi.
Nice shot!
Tek yumruk. Hoppa. La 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 geldi geldi geldi.
Gel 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 gel. Go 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 go.
<laughs> Lan böyle nasıl maç oluyor ya?
Abi. Geliyorlar, geliyorlar.
Anlaşabiliyorsan işte zevkine ne güzel maç oluyor.
Aynen öyle.
Gel la buraya gel. La gel la gel gel. Lan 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 lan. Lan üç kişi beni sıkıştırdı. Oo.
Ne yapıyorsun aşağıda? Aa, aşağıda kavga var. Orası da bir yerler.
Oho.
Kaptan ne yaptın kaptan?
<laughs>
Abi hadi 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 hadi.
Koş yakala şu beyazlıyı yakalayalım hadi. Kavga var aşağıda.
Beyazlı. Beyaz giyme toz olur beyazlı. Deat sen video çekiyor musun Deat?
Killing, Killing spree for the blue team! Blue team.
Çekiyor mu?
Aynen ben de çekiyorum ya.
Çek çek. Ne biçim TikTok videosu olur bu ha?
Arkandayım kardeşim, arkandayım.
La geldim geldim. Gel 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 gel. Lan ağzını kırdım. Gel buraya gel.
Kavga var.
Lan ağzını kırdım. Boring. Gel buraya gel. O tek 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 yumruk. Tek yumruk tek yumruk gel buraya.
The red the blue team leads with thirty seconds left.
Kaçışta yok, kaçışta.
Oo.
Canı bas. Canı bas.
Özdemiray.
No mercy!
Gülday'ı da aldık.
Bunlar ya.
Gel beyaza, gel beyaza.
Gel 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 gel. Ağzını kırdım gel buraya gel. Özdemir.
Ha birini, ha birini, biri gitti.
<laughs> Lan be.
Abi maç bitti. Win. Victory.
Güzeldi ya.
Tebrikler.
Güzel.